Bugünkü konumuz evlilik güzel bir şey mi? Boşanmalar bir yandan, işte çatışmalar bir yandan, bizde danışmanlık alıyorlar. Yani gerçekten gençler evlenmeli mi?
Evlilik duygusal bir ilişkidir. Güven üzerine inşa edilir. Aldatan da vardır, aldatmayan da vardır. Bu konuyla ilgili ne olacağıyla ilgili bir belirsizlik var evlenirken.
Bekarlar evlilere, evliler de bekarlara özeniyor gibi geliyor şu dönemde.
Evlilik güzeldir, doğru adamı bulursan, doğru kadını bulursan.
Merhaba arkadaşlar, Gelin Kaynana YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şeymanur Özer, ben gelin oluyorum.
Ben de kayınvalide Fazilet Özer, ben de aile danışmanıyım.
Bu işi beraber yürütüyoruz. Hem iş ortaklığı hem de bu akrabalık ilişkimiz bir yandan devam ederken bugünkü konumuz evlilik güzel bir şey mi? Bu kadar sorun problem varken, boşanmalar bir yandan, işte çatışmalar bir yandan, bize danışmanlık alıyorlar. Yani gerçekten gençler evlenmeli mi?
Evlenmeli.
<laughs>
<laughs> kırk iki yıllık evliliğime dayanarak evlenmeli diyorum ama belirsizlikten uzak durmak isteyenler, garantici olanlar evlenmemeli. Çünkü evlilik öyle bir şey değil. Hiçbir şekilde e, krizlerin olmayacağı, emek verilmeyecek bir yer değil evlilik.
Garantici insanlar için krizlerin yaşanacağı garanti.
Evet, garantici insanlara şunu söyleyebiliriz. Garanti olarak krizler yaşayacaksınız. Çıkacaksınız, ineceksiniz, bazen çaresiz de hissedeceksiniz. Ama uzlaşmacı tarafınızla, karşı tarafla olan ilişkinizle, iletişiminizle problemleri çözmeye niyetli olursanız bir çıkış yolu bulacaksınız. Ya da bulmamanız konusunda uzlaşacaksınız.
Evet. Ben şuna benzetiyorum her zaman evliliği. Sanki böyle hani bir karpuz. Yani şu karpuza bir bakarız markette.
Hı hı.
Çeşit çeşittir, e, sıralanmıştır ama onun içinden bir tanesini kendimize yakın olanı şöyle seçeriz.
Hı hı.
Evimize götürürüz. Şöyle ortadan ikiye böleriz ve bakarız. Çok güzel çıkar. Ya da daha böyle tatlı olmaya, biraz daha dursa sanki iyi olacakmış diye çıkabilir. Olgunlaşmamış çıkabilir.
Olgunlaşmamış. Ama Şeyma Nurcuğum şöyle bir şey var. Karpuzu bile alırken şöyle bir tıklarız.
Hı.
İçinden nasıl bir ses geliyor diye. Evlenmeden önce kendimizi tanımamız çok önemlidir. Biz kimiz ve nasıl bir partnerle hayatımızı sürdürebiliriz? Bu noktada eğer kendi değerlerimiz ve kriterlerimiz noktasında bir kararlılığımız varsa, bir e, strateji oluşturmuşsak onunla ilgili partnerimizi o, o şekilde seçeriz. Ama evlilik duygusal bir ilişkidir. Güven üzerine inşa edilir.
Önce güven olacak, sonra da gerçekten sevip sevildiğimiz bir yer, bir kişi, onunla beraber yürüyeceğiz çünkü. Böyle bir düzenek üzerinde giderken gelecek olan krizlere karşı da nasıl davranabilirim, tutumlarımı nasıl değiştirebilirim ya da aynı tutabilirim, bakış açımı nasıl ayarlayabilirim sürekli e, kontrol altında tuttuğumuz bir kurum ve hiçbir zaman da modası geçmiyor, öyle değil mi?
Evet, bir de bütün insanlığı kaplayan, hani tüm dünyada ortak ne var dersek hakikaten bir evlilik ortak bir kurum. Kadın erkeğin duygusal olarak birleşmesi. Ya güven demişken bazen de gençlerde şu oluyor, ya beni aldatırsa. Hani ben tamam hocam çok güzel, başta öyle başlıyor zaten, herkes evet derken çılgınlar gibi evet diyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama ya ben aldatılırsam gibi bir şüpheler bazen olabiliyor. Bu da evlilikten insanlar bir temkinli davranabiliyorlar.
E şimdi bir aldatan vardır, aldatmayan da vardır. Yani iyi vardır, kötü vardır, gece vardır, gündüz vardır, soğuk vardır, sıcak vardır. Her şey zıttıyla birbirini tanımladığı gibi aldatan da vardır, aldatmayan da vardır. Bu konuyla ilgili ne olacağıyla ilgili bir belirsizlik var evlenirken. Bilmiyoruz şartlar nereye doğru götürecek. Esası evlenebildiğimiz gibi ayrılabilmeyi de bilmemiz gerekir. Hiç istemeyiz değil mi? Özellikle.
En büyük eksikliğimiz. Yani toplum olarak da keşke e, evli teşvik ettiğimiz gibi nasıl daha kolay hani ayrılabilir?
Evet.
Bütün şartlar olmuşsa tabii ki de elinden gelen yapıldıysa.
Evet. Biz kesinlikle bir evliliğin sürmesinden yana, bir evliliğin sürmesinden yana tavır sergiliyoruz ikimiz de. Nasıl uzlaşmacı olabiliriz? Elimizden ne gelir diye, değil mi? Bir söz var. Elinden gelenin her şeyini yaptıktan sonra ayağından geleni yap ve orayı terk et. Bu en son olacak durumdur ama bununla da ilgili bir medeni bir duruş sergileyebilmek. Yani çok sancılı, çok cerahatli bir evliliğin de sürmesinin anlamı yoktur.
Evet, ya işte o kendimizi değersiz hissettiğimiz anları, onlara aslında odaklanmak. Hani o hani diyoruz ya kendini tanıma. Gerçekten sağlıklı bir ailede mi büyüdüm? Benim eksikliklerim neler? Şu anda ben kendime nasıl rehber olabilirim? Bunları tamamladıktan sonra e, doğru partneri seçebilirim ve e, olgunlaşmış o karpuz demeyelim o şimdi alınmasınlar, <laughs> tadından yenmez.
Evet. Şimdi şu da çok önemli. Gerçekten belirli bir yere gelmiş, artık halkın göz bebeği olmuş kimselerin de evlilikleri, hal ve hareketleri gerçekten örnek oluyor. İkimizin de çok sevdiği, stand-up gösterisi için gün saydığımız bir sevgili fenomenin geçen günkü bir Instagram paylaşımı beni derinden düşündürttü, biraz da üzdü.
<laughs> Evet.
Diyor ki o sevimli tatlı kız bu sefer bir arabanın içerisinden konuşuyor, soruyor ona, aa diyor diye biri ona, ne kadar pozitifsin.
<laughs>
Ne diyor? Tatlım, sen evli misin diyor, soruyor. Diyor ki evet diyor, ben değilim diyor. Peki sonra ne diyor? Peki diyor senin akşam geldiğinde ne yemek var diye soran bir kocan var mı? Evet var diyor. Diyerek benim yok.
Ya da seni sürekli eleştiren bir eşin var mı? Efendim ruh halini bozan, işte benim onun için bozulum.
İşte gezmene karışan, çoluk çocuk bakımını yapan ama bütün gün evde ne iş yaptın diyen kocam var mı diyor. Benim yok.
Benim yok. Yani o zaman ben pozitifim, o zaman evlenmenin anlamı yok, gereği yok gibi mesaj çıkıyor mu buradan?
Çıkıyor ama şu çok beni üzdü. Bu kişinin evli ve gerçekten mutlu bir evliliğini düşündüğümüz bir konu var. Ama acaba mutlu değil mi sorusunu da akıllara getiriyor bu soru.
Bence çok mutlu. Bunu öylesine bir skeç olsun, skeçe konu olsun diye yaptı. Ama milyonlar izlendi bu yapılan. Gerçekten bütün bunların yaşandığı evlilikler var. Zaman zaman bütün evliliklerde de yaşanabilir. Ama bütün bekarlar mutludur diye bir önerme yapabilir miyiz?
Hayır. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bekarlar evlilere, evliler de bekarlara özeniyor gibi geliyor şu dönemde.
Şöyle söyleyelim, yalnızlık Allah'a mahsustur. Gerçekten doğru eşi buldunsa, kalbin onunla ve aklın da onunlaysa evlen.
Evet.
Yani bu bir riske girmekse riske girilir.
Bu riske değer.
Riske girilir elbette. Çünkü gerçekten sadece gençken değil. Ben şimdi artık orta yaşımın sonlarında e, yürürken kırk iki yıllık evliyim. Ve ben bu zaman dilimi içerisinde o kadar çok krizle mücadele ettim. Üç tane de çocuğum var, iki gelinim, bir de damadım var. Altı oldular, dört de torunum var. Bak bakalım şimdi on kişilik bir çocuğum var mı benim?
Evet.
Bunun her birinin bir problemi olmaz mı? E kendi aramızda ilişkilerimizde olmaz mı? Ya da sizin kendi aranızdaki ilişkilerinizdeki problem de bana yansımaz mı? Peki buna değmez mi?
Evet.
Baktığımız zaman hiçbir şey olmasın, ben tek başıma yaşayayım, o senin tercihindir, yapabilirsin. Ama bunu özendirmek bir sorumluluk almak ister gerçekten.
Hele hele şu dönemde. Zaten bu dizilerde, filmlerde aile yeterince baltalamıyorlar mı? Yani bunun bir fenomeni çıkıp otuz milyona ulaşmasına ne gerek var?
Hiç gerek yok. Bizim de ortaya çıkışımızın nedeni gelin kayınvalide beraber bu platformda olma nedenimiz nedir?
Zaten bu iyilik, güzellikler yayılsın değil mi değerli izleyiciler? Siz ne dersiniz? Peki son bir soruyu sorayım o zaman anne. Ee, yine Cihat babamla kırk iki sene öncesine dönsek evlenir miydin?
Evlenirdim. Evlenirdim o deli adamla ve kırk iki yıl daha değil, daha ne diyeyim elli yıl daha <laughs> her neyse geçirirdim onunla.
<laughs>
Ama şu çok güzel olurdu. Şimdi şimdiki aklımla çözdüğüm o problemlerle ya da sıkıcı olurdu.
Aklımda
Çünkü her birini çözmek beni çok geliştirdi. Şu anda ben e, kaç tane damdan düşmüş bir insan olarak insanlara el uzatmaya, uzlaşma yollarını bulmaya, çözüm odaklı olmaya çalışıyorum. Diyorum ki bakın benim evliliğim kırk iki yıllık ama ben de çok yara aldım. Hani demiyoruz ki biz ikimizi yan yana görenler aa ne kadar güzel nazar olmayın. E biz çatışmıyor muyuz?
çalışıyoruz.
Her konuda aynı mıyız?
Hayır.
Peki bu bizi geliştiriyor mu?
Çok.
Farklılığımız bizi geliştiriyor değil mi?
Hı hı.
Peki zaman zaman birbirimize trip de yapıyoruz.
Evet.
Yanlış anladığımız zaman diliminde de neden onu öyle söyledin diyoruz. Şeffaf oluyoruz ama ilerliyoruz.
Evet.
Ve bir mentörümüz kulakları çınlasın ne dedi? Siz hiçbir şey söylemeyin. Şöyle yan yana oturun, bu dedi bir yeter dedi.
Yeter dedi.
Çünkü yarım saat bir yan yana kayınvalidenin ve gelinin gülümseyerek oturması da bir olaydır dedi.
Hmm.
Bakın nereden nereye getirmişiz biz kriteri.
Evet. O zaman yaşadığımız olaylar bir tecrübe. Eğer buna o gözle bakarsak bizi geliştiren bir öğretmen diyebiliriz.
Hı hı. Evet, evlilik güzeldir. Doğru adamı bulursan, doğru kadını bulursan. Bunun için de evlilik öncesi biraz çalışman, kendini ve partnerini iyi tanıman gerekiyor.
Evet. Evet değerli izleyiciler, siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Kanalımıza abone olmayı lütfen hatırlayın. Başka videolarda görüşünceye kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.